Evet aşırı kıymetli arkadaşlarım, şimdi ise sosyal iki sorularını çözeceğiz. Baktığımızda Mosey Finney'in bu sözüne baktığımızda tarih biliminin siyasi belgelerin içeriğini incelemesi aşağıdaki bilimlerin hangisi ile ilişki içerisinde olması beklenir. Hemen altını çizdiğimiz siyasi belgeleri inceleyen bilim dalı diplomasi, yukarıyı okumaya hiç gerek bile görmüyoruz. Evet, yine yukarıdaki uzun paragrafı okumaya gerek görmeden yapabileceğimiz bir soru. Eski Türklerde arkadaşlar il ifadesi devleti temsil eder. İl veya el arkadaşlar. Hani Hacı Bay, Hacı Bektaş Veli diyor ya, eline, diline, beline sahip çıkacağım. Bunun hem ahlaki hem siyasi boyutu var zaten. Orada eline sahip çıkacaksın, el diye var.
El diye bahsettiğim devletine sahip çık.
Devletine sahip çık. Bel dedi sınır, sınırlarına sahip çık. Dil dedi lisan, Türkçene sahip çık diyor. Yine yukarıdaki paragrafı okumadan yapabileceğimiz bir soru. Evet, üçüncü sorumuza baktığımızda bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Baktığımızda yukarıdaki duruma Malazgirt Savaşı sonrası Selçuklara esir düşen Romen Diyojen ile Sultan Alparslan arasında bir anlaşma imzalamış. Ancak bu anlaşma yürürlüğe girmemiş. Çünkü Bizans için kara haber olan, değil mi, yenilgi Romen Diyojen'den daha önce İstanbul'a gidiyor bu kötü haber. Hmm. Ve orada bir sistem var. Otokrasi dediğimiz sistem. Güçlü olanın başa geçtiği sistem. Ahmet Hocam zaten hemen bir taht değişikliği oluyor. Başa geçen hükümdar Romen Diyojen henüz yoldayken onu yakalatıyor. Gözlerine mil çekiyor. Bir kaleye hapsediyor. Ölüme terk ediliyor burada. Yani Bizans'ta imparator değişikliğinin yaşanması, anlaşma İstanbul'a hiç gitmiyor bile. Osmanlı Devleti'nin Mısır'a hakim olmasını sağlayan ve Memlük Devleti'nin yıkılmasına neden olan savaş, ilk aşaması Mercidabık ve son aşaması Ridaniye Savaşı. Şıklarda Ridaniye Savaşı'nı görüyoruz. Yeni çağda Avrupa'da kilisenin nüfuzu etkinliğinden bahsediyor burada. Sarsılmasında akımlardan hangilerinin etkili olduğu söylenebilir. Hümanizm, insan ve insan düşüncesine önem verir. Tabii skolastik düşünceli, yani kilisenin düşünce tarzıyla çelişir. Bir de rasyonalizm, yani gerçekçilik, akılcılık diyebiliriz arkadaşlar. Sosyalizm daha sonrasında ne diyeyim, bin sekiz yüz kırk sekiz işçi ihtilallerinden sonra güçlenen bir kavram. Daha çok yakın çağ ile ilgili bir kavram. Onun için üçü almıyoruz. Cevabımız bir ve iki dedik. Boğazlar sorunun ortaya çıkmasında gelişmelerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir.
Yani biraz önce edebiyat sosyalde çözmüştük. Şarl'ın Osmanlı'ya sığınması Prut Savaşı'na sebep oluyordu.
Hı hı.
Boğazlarla ilgili bir sıkıntımız yok. Lakin Hünkar İskelesi Anlaşması ile Rusya'nın yani kendini Karadeniz'e güvence altına alması İngilizlerin ve Fransızların çıkarlarına ters düştüğü için Boğazlar ilk defa sorun haline geliyor.
Hı hı.
Ki İngiltere ve Fransa'nın Akdeniz'de çıkarlarını sürdürmek istemesi de ha, baktığımızda bu da Boğazların uluslararası sorun haline gelmesine sebep olacak.
İkinci öncülle hemen hemen bağdaşıyor.
Londra Konferansı akabinde e, Londra Boğazlar Sözleşmesi bin sekiz yüz kırk ve bin sekiz yüz kırk bir olaylarına sahne olacak.
Hı hı.
Cevabımız Denizli diyoruz. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. Osmanlı tarihinde Vakayı Hayriye olarak geçen olay nedir? Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması.
Hı
Öncelikle Vakayı Hayriye'nin Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması olduğunu bileceğiz. Hangisinin amaçlandığı söylenemez diyor. Padişahın otoritesi arttırır, otoritesini arttırır. Çünkü Yeniçeriler sürekli isyan ediyor.
hı.
Yeniliklere karşı. Aha, C şıkkı da gitti. Yeniliklerin önündeki engelleri kaldırmak.
Merkez otorite kurma.
Merkezi otorite, tabi padişahın otoritesi, merkezi otorite hemen hemen aynı şeyler diyebiliriz. Ordunun modernleşmesini sağlamak, değil mi? Yine baktığımızda onun yerine daha batı tarzı ya da daha yenili modern bir ordu kurulacak.
Hı hı.
Asakiri Mansuriye Muhammediye ordusu.
Hı hı.
İç borçlanmanın önüne geçmek gibi bir kaygımız yok bu olayla.
Vakayı vakvakiye neydi?
Vakay Vakvakiye e, dördüncü Mehmet döneminde on yedinci yüzyılda otuz devlet adamının çınar ağacına asılması olayıydı.
Hı hı.
E, otuz devlet adamını çınar ağacı, tabi Yeniçeri isyanıdır yine.
Gene bir ayaklanma mı vardı?
E, otuz devlet adamının listesini veriyorlar. Zor durumda kalan padişah mecburen bu otuz devlet adamını teslim etmek zorunda kalıyor. Yeniçeri de bunları at meydanda çınar ağacına asıyor.
Hı
Yani şimdi o kadar çok insanı dışarıdan insanlar ağacın başında görünce vakvak ağaçlarına benzetiyor. Cehennem meyvesi olarak biliniyor.
hı.
Meyveleri insan, çıplak insan şekline benzer.
Hı
Türkiye'de üretilmesi yasaktır böyle müstehcen meyvelerin üretilmesi.
hı.
Bir sonraki sorumuzda yine kültürleniyoruz arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı sırasında imzalanan bin dokuz yüz on altı Taksim Projesi ya da Sykes-Picot Projesi de denilen gizli paylaşım projesinde Orta Doğu toprakları taksim edilmiştir İngiltere ve Fransa arasında. A B D gizli anlaşmalara zaten karşı olduğunu Wilson ilkelerinde bildirecek. Cevabımız iki ve üç dedik. Aşağıdakilerden hangisi yirminci yüzyıl başlarında Balkanların siyasi yapısının şekillenmesinde etkili olduğu anlaşmalardan biri değildir? Balkan Savaşları, birinci Balkan Savaşları, işte ikinci Balkan Savaşlarında e, Balkan devletleri arasında imzalanan bir anlaşma Bükreş. Atina Osmanlı ile Yunanistan, İstanbul, yani bu hem bin dokuz yüz on üçte e, Bulgaristan'la, on dörtte Sırbistan'la imzalanan bir anlaşma. Uşi Anlaşması ile Trablusgarp Savaşı sonucunda imzalanan bir anlaşma, İtalya ile Balkanlarla alakası yoktur. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun nedenlerinden biri olarak gösterilebilir? Birinci Dünya Savaşı sırasında imzalanan gizli anlaşmalar savaştan sonra değişikliğe uğramıştır. Yani bunun nedeni, şimdi Rusya'da bu gizli anlaşmaların içerisindeydi. İşte yok Doğu Anadolu, yok Boğazlar, değil mi? Karadeniz'in işte kıyıları, yani Karadeniz bölgesi, Doğu Karadeniz. Bunlar Ruslara veriliyor. E, Rusya savaştan çekildi daha savaşı bitiremeden Brest-Litovsk Anlaşması'yla.
Hı.
E, baktığımızda arkadaşlar Rusya'nın savaştan çekilmesi üzerine değişiklikler yaşanacak. Doğu Anadolu Ermenilere vaat edilecek. İşte Boğazlar olsun, diğer itilaf devletleri arasında paylaşılacak.
Hı. Hı.
Ee, Karadeniz'in kuzeyi Rumlara verilecek gibi değişiklikler oluyor tabi. Evet, final sorumuza bakıyoruz. Mondros Ateşkes Anlaşması ile ilgili bir sorumuz. Buna göre Mondros Ateşkes Anlaşması ile İtilaf devletlerinin aşağıdakilerden hangisinin amaçladığı söylenemez. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın bazı maddelerine bakalım. Osmanlı orduları terhis edilecek. Ordunun taşıt, araç, gereç, silah ve cephanesi İtilaf devletleri tarafından el konulacak. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum karşısında herhangi bir stratejik noktayı işgal hakkına sahip olacak. Hükümet haberleşmesi dışında telsiz, telgraf ve kablolar itilaf devletlerinin denetim altında olacak. Yani gördüğünüz gibi bir ateşkesten çok işgal anlaşması gibi.
Hı.
Tabi Osmanlı'da bazı şeylere güveniyor. Yani Wilson ilkelerine güvenmesi, yok İngilizlere güvenmesi vesaire hükümetin bu tip anlaşmanın imzalanmasında etkili olacak. Tabi amaçlarına baktığımızda halkın örgütlenmesini önlemek istiyorlar.
Haberleşmeyi kesecek.
Haberleşmeye el koyuyorlar. Özellikle İstanbul dışındaki telsiz.
Hı hı.
İşgaller için yasal dayanak oluşturmuşlar. Zaten söylüyorlar, eğer bir tehdit unsuru görürsek stratejik noktalar işgal edilir.
Hı hı. Stratejik noktayı işgal edecek.
Herhangi bir bölge demiyor zaten.
Hı.
Değil mi? Yani bir bölge ismi vermiyor. Stratejik herhangi bir nokta.
Herhangi bir
Yine baktığımızda Osmanlı topraklarında azınlık eylemlerini engellemek değil. Çünkü e, bu stratejik noktalarda kargaşa çıktığında, hatta vilayeti sitte ile altı vilayetle ilgili de, değil mi?
kendi işlerine gelecek bir şey sonuçta.
Yani azınlıklar isyan etti, aha burada sıkıntı var deyip işgal edecekler ki azınlık eylemlerinin çıkmasına sebep olmuştur da diyebiliriz. Onun için Ceyhan şıkkı dedik.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Eğitim Vadisi'nin A Y T sorularını çözmüş bulunduk. Yine bir kültürlenme seansımıza son veriyoruz. Teşekkürler Ahmet Hocam.
Ben teşekkür ederim. Gayet yine kültürlendik bugün de.
Rica ederim. Eyvallah. <laughs>